İşte Ege, Bozcaada, Midilli, Çeşme, Mandarya. Haydi yelkenler, fora.
İzmir Kemalpaşa'daki bu fabrikada üretilen ekipmanlar dünyanın her yerine ihraç ediliyor. Sektöre bin dokuz yüz doksan dörtte giren fabrikanın ortakları o günlerde oldukça şaşırmış.
Türkiye'de can simidinin olmadığını gördük, yurt dışından geldiğini gördük. Suyun üzerinde yüzen her şeyi yapmaya çalıştık. Bazı firmaların makinelerini o hale getirterek e, öyle başladık. Sonra kendimiz makine aldık.
Ar-Ge çalışmalarına ağırlık veren firma, şamandıradan deniz trafik işaretine, can yeleğinden usturmaçaya her tür ihtiyacı karşılıyor. L E D teknolojili dünyadaki en küçük can yeleği ışığı da burada geliştirildi. beş yıl boyunca aralıksız yanabilen bu ışıklar, uluslararası standartlara uygun yapısıyla yoğun talep görüyor.
Bunların bizi tercih etmelerinin bir sebebi bir fiyatımız. İki, standartlara uygun olmamız. Ee, siz en güzel ürünü dahi yapsanız, eğer standarta uygun değilseniz kesinlikle almazlar zaten.
İDO'ya ait bütün gemilerdeki can yelekleri de burada üretiliyor. Firma yetkilileri tek başına hayat kurtaracak bir ekipman olan can yeleği alırken standartlara dikkat edilmesini öneriyor.
Hedefimiz bir tek kupa, Halikarnas merhaba. Şimdi yelkenler fora.